Merhabalar dostlar. Bugün sizlere Grand Roleplay'de sıfırdan bir araç nasıl craft edilir onu göstereceğim. Bakın, araç satın alma değil. Aracı bildiğiniz baştan craft edeceğiz. I'ya bastık, oyunda envantere açtık. Creating Items'a geldik. Bakın, burada oyunda craft edilebilir tek araç Vapid F altı yüz elli var. yüzde on şans var bunda sadece, bakın yüzde on. Tam yüz scrap metal istiyor. Yani etraftan sağdan soldan topladığın scrap metallerin yüz tanesiyle bunu craft edebilirsiniz. Fakat olta sistemi gelmeden önce bu mantıklıydı ama şimdi olta sistemi geldi ya, level dört fishing rod, sonra level beşe geçiriyoruz. Bunların hepsi için her seferinde beş tane top quality metal istiyor. Bu arada yüz scrap metalle de bir tane top quality metal yapabiliyorsun. Yani olta basacaksanız gidin top quality metale çevirin bu yüz scrap metali. Eğer oltanız varsa, artık oltayla ulaşmak istemiyorsanız, benim gibi level beş veya level dört oltanız varsa artık bu elinizdeki scrap metallerle yapabileceğiniz şey bu arabayı craft etmek. Vapid F altı yüz elli hiçbir yerde alınmıyor oyunda bu. Hiçbir yerden alamıyorsunuz. Sadece buradan craft ediliyor. Ve çok da güzel bir araç. Çok güzel bir depo aracı ama sıkıntımız şu ki sadece yüzde on şansımız var bunu craft edebilmek için. Deneyeceğiz şimdi. Elimde kaç tane scrap metal var? Bakalım abi hemen şuradan doğru. Nerede benim scrap metallerim? Bayağı bir biriktirmiştim. Bu arada scrap metalleri satın almak isterseniz şu an piyasada pahalı. bin dört yüz tane var tam elimde. İlkten beş yüz tanesini geçirelim bir. bin dört yüz tane şu an satsam, yani bir tane top quality metal yapsam top quality metal şu an beş yüz K'dan kapış kapış gidiyor. Yani şu an bunları hiç şey yapmasam, hiç basmasam arabaya, direkt top quality metal'e çevirip satsam şu an kazanacağım parayı hesaplayın hemen. bin dört yüz tane vardı. Yani on dört tane top quality metal yapabiliyorum. Tam dokuz milyon dolar para kazanabilirim elimdeki top quality metalleri satsam. Ama arabayı basacağız. Şimdi arabaya basmadan önce ekranda da görüyorsun. Her hafta sizlere yirmi beş saat üzeri oynayanlara elli G C, yüz saat üzeri de oynarsan tam yüz G C kazanma şansın oluyor. beş yüz bin dolar, iki milyon dolar para ödülü ekranda görüyorsun. Bunları alabilmen için şartımız benim linkimden kayıt olup ailemize gelmeniz gerekiyor. Nasıl geliyorsunuz? Hemen öğrenelim. Ardından bakalım arabayı craft edebilecek miyiz görelim. G T A beş Roleplay müthiş avantajlarla başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan bu linke tıklayalım. Çıkan ekranda English biri seçiyoruz ve Proceed diyoruz. Hesap oluşturma ekranını dolduruyoruz. Oyundaki isim ve soy isminizi belirliyorsunuz. Sonrasında eğer D N Z ekranı çıktıysa işlem tamamdır. Download'a tıklıyoruz ve Launcher'ı indirmeye başlıyoruz. Sonrasında çıkan bu Launcher'da Server biri seçip Play'e basıp oyuna giriyoruz ve kurulmasını bekliyoruz. Burada belirlediğiniz mail ve şifreyle login oluyorsunuz. Karakterimizi oluşturduk. Play'e basıyorsunuz. Ve oyuna ilk başladığımızda otelden başlıyoruz. Otele girdikten sonra hemen M tuşuna basıp oyunun menüsünü açıyoruz. Family kısmına geliyoruz. Join the Family diyoruz ve aile arama kısmına D N Z'ye yazıyoruz. Ve D N Z yazan kısma Join'e tıklayarak aileye giriş yapıyoruz. Bizim linkimizden kayıt olup ailemize gelen kardeşlerimiz ekranda görmüş olduğunuz mükemmel ödüllere sahip oluyor. Şimdi araba craft olayını anlattım size.
Araba Creating Items'tan buradan ediyoruz. Peki bu scrap metalleri para harcamadan nasıl toplayabilirsiniz? Bu arabayı craft etmek istiyorsunuz ve yüz tane scrap metale ihtiyacınız var. Bu scrap metalleri nasıl toplayacaksınız oyunda? Scrap metal toplamanın birinci yöntemi haritadan gidip toplamak. Peki haritada nerede olduğunu nasıl bulacağız? Hemen burada kırmızı dolar işaretli dükkana gidiyoruz sevgili kardeşlerim. Buraya geldik. Buradan bir harita alacağız şimdi. Bu abimize geldik. Jeremy Williamson, Show Products dedik. Bakın buradan şimdi Map of Fossils diyor. Bunu alıyoruz. Map of Fossils'i. Bunu aldık. Sonra bunu şuraya koyuyoruz abi. dörde koydum mesela. Bastım dörde şimdi. Burada bu arada her saatte bir buralar yenileniyor. Hani burada nere olduğunu. Bakın scrap metalin yerini gösteriyor. Mesela burada var bir tane. Burada var. Bu büyük dağın olduğu yerde var. Yani haritadan gidip bunları toplayabilirsiniz. Birer tane, birer tane, birer tane böyle. Birinci yöntem bu. İkinci yöntem Battle Pass var ya zaten. Sürekli oluyor bu iki üç ayda bir. Buradaki ödülleri, görevleri yaparak bakın mesela beş tane scrap metal veriyor. Ondan sonra ilerliyorsun yine beş tane scrap metal veriyor. Yani Battle Pass'te ilerleyin, orası da scrap metal veriyor size. Ayrıca görev yaptıkça falan kasalar veriyor oyun bazen size. Mesela örneğin şu kasa, hemen size göstereyim. Valuable Case var mesela. Valuable Case'ten zaten en büyük çok ihtimal scrap metal veriyor. Valuable Case bu oyundaki bazı görevleri yaparak kazanabiliyorsunuz. Valuable Case'ten çıkabilir. Yani scrap metali oyunda toplamak aşırı zor değil arkadaşlar. Sadece emek vermeniz lazım. Çeşitli yöntemleri var dediğim gibi bu scrap metali toplamak için. Yani bununla ilgili çok fazla detaya girmeyeceğim. Çünkü şimdi craft etme olayındayız. Bakalım o yüzde onluk şansla gerçekten bu arabayı craft edebilecek miyim? Hiç etmedim bu zamana kadar. Yani elimdeki bu on dört tane top quality metal, yani bin dört yüz tane scrap metal yok da olabilir. Tutturabilirim. Belki iki üç tane birden de craft edebilirim. Bakacağız şimdi. Evet, başlıyorum abi. İlkten beş tane edeceğim. Belki de tek atarım, hiç belli olmaz. Bu araba bende hiç yok. Vapid F altı yüz elli, o yüzden istiyorum. Bastık bakalım. Haydi bakalım geliyor mu? Oha! <laughs> Tek attım. yüzde onluk ihtimale tek attım arkadaşlar. Evet, para cebimde kaldı mis. Benim gibi çok şanslı da olabilirsin. Bakın yüz tane top quality metal, yani şey yüz tane scrap metal, işte diyorum ya bir tane top quality metal ediyor diye. Yani dört yüz K. yüz tane scrap metali pazardan maksimum dört yüz K'ya falan toplayıp bu aracı direkt craft edebilirsin. Benim gibi şansın varsa tekte geçirebilirsin. Ama geçmeyebilir. Normalde geçmez. Nasıl geçti ben de inanın anlamadım arkadaşlar. Vallahi şansıma geçti. İşte bu araç. <clears throat> Vapid F altı yüz elli. Dediğim gibi çok özel bir araç çünkü sadece ve sadece buradan craft ediliyor. Çok sağlam bir araç bu arada ve devlet değeri bakın tam beş milyon dolar. Yani elinizde yüz scrap metal varsa buradan craft edip yüzde on şansla geçerseniz bunu devlete de satıp hani beş, beş yüz bin dolar da kazanabilirsin direkt. beş yüz bin dolar. Ama pazarda sattığın zaman o kadar scrap metal zaten aynı parayı kazanıyorsun. Ama tekte onu geçirmem gerçekten muhteşem bir şans oldu. Baksana tank gibi araç abi. Mükemmel bir araç, şuna bak. Biraz bir kullanayım durum bakayım.
Nasıl abi sürüşü falan. İlk defa bu arada bunu alıyorum. Abi yemin ediyorum tank gibi bayağı da büyük araç ha. <clears throat> Zor craft oluyor dediğim gibi göstermiş zaten oyunda yazıyor. yüzde on ihtimali var. Vallahi bu ara şansım bayağı iyi gidiyor. Geçenleri gördünüz, oltaya tek attım craft'ta. Bu Vapid'e tek attım bu araca. Vallahi şansım iyi gidiyor. Şimdi buna biraz modifiye yapalım mı? beş milyon dolarmış. Sigortası beş yüz bin dolar tutar. Ha, biraz modifiyesi bana para harcatır ama tekte bastık zaten abi. Bir zahmet yapalım buna da modifiye. Ben şimdi şuna bir sigorta halledim. Admin'i çağıralım. Evet, admin geldi sağ olsun yardımcı olmaya. beş yüz bin dolar tutacak diye düşünüyorum sigorta. Aracın değerinin yüzde onu kadar tutuyor. Sigorta yaptırın bu arada. Sigorta yapmazsanız çalınır arabanız. Evet, beş yüz bin dolar. Come please. Şuradaki araçlarımın da sigortası bitiyor. Şunlara da bir sigorta yaptırayım. Şuna yaptıralım. Bunu hızlı diye kullanıyorum. S-Class'a da yaptıralım. Bu da iki buçuk milyondu. Bu Discar. Gidelim önce buna bir plaka alalım. O dışarıda görüntüsü de bayağı güzel ha. Bu arada bayağı büyük bir, bayağı hayvansı bir araç. Seviyorum böyle büyük araçları. Hantalama zaten bu araçtan beklentimiz hızlı olması değil. Bu arada gün batımıyla ne kadar güzel gözüktü ha etraf. Şimdi gidelim buna plaka alalım. Sonra modifiyeciye gideceğiz. En son jantlarım var. Buna Rims yedi takarım diye düşünüyorum. yedinci jantı pazarda yetmiş bin dolara falan bulunuyor. Evet, hangi plakayı alalım buna? Hemen plakacımıza geliyoruz. Ee, beş D N Z beş yüz elli beş oluyor mu? beş D N Z sıfır elli dört diye alalım dur. beş D N Z sıfır elli dört. Karasu'da oturduğum için ben. beş D N Z sıfır elli dördü Vapid F altı yüz elli. Değil mi? Araba modeli tam neydi? Bir daha bakalım. Vapid F altı yüz elli. Plakamızı çaktık. beş D N Z sıfır elli dört. Bu arada arabanın içine baksanız abi, şu koltuklar falan çok değişik duruyor. Güzel duruyor. İçine çok değişik bir desen var. Bu arada deposu tabii full. Hani depo olarak kullanmak isterseniz arkası kasada açılıyor bakın şöyle. Hemen açıp size göstereyim. Hani slotu da full zaten. <clears throat> G'ye bastık. Interaction with trunk dedik. Burası böyle açıldı. I'ya bastık. Full. Burayı istediğin kadar eşya koy. En büyük e, kapasite araçlardan biri. Şimdi modifiyeciye gidelim. Şu an boş şansımıza modifiyeci. Bakalım bunu hangi renk yapsak? Şu lansman rengini mi yapsak acaba, şuradaki rengini? Hafif böyle turkuaz mavisi gibi bir renk. Oğlum araç o kadar büyük ki burada zor görüyorum şu an aracı. Headlight Color yedi yüz elli K çok istedi. Turbo yüz elli K turboyu alalım. Camları siyah yaparız üç yüz K. Evet, oluyor mu bakayım? Oluyor. Hafif şöyle tintingli oluyor. Tinting olsun. <clears throat> Color of Transport. Yani şöyle cırtlak kırmızı da yapabiliriz ama Kırmızı mı yapsak ya? Bu da kırmızı olsun abi şöyle. Valla kırmızı yakıştı sanki bu aracı. Kırmızı olsun. Color of Transport iki de var. Ha, içi şey olabiliyor. İçi beyaz mı? İçi de siyah olsun. Kırmızı siyah olsun. Backlighting'e ne kadar istiyor? altı yüz elli K. Bunu da altına kırmızı çekelim ya neon. Şöyle olsun abi, altı yüz elli K. Okey, tamamdır bence. on numara. Şimdi gidelim garajımıza geri. Valla Rims dokuz genelde spor jantıdır ama ben buna da Rims dokuz takmak istiyorum ya. Daha farklı duruyor, bir havalı duruyor. Bak şimdi buna Rims dokuz takınca var ya manyak gözükecek bak. İyi bak şimdi. yüz dedik. Geldik. Hoppa. Yalnız rengi tam oturmadı. Bu renge bir ayar çekeceğiz. Rengi yanlış seçmişiz sanırım. Havanın artık renginden mi öyle gözüküyor? Neden gözüküyor? Şimdi bakacağım. Ha bu arada Color of Transport ikiyi siyah yaptığımız için öyle olmuş. Bunu beyaz yapacağız arkadaşlar. Burada şey çalışmıyor. İçini siyah yaparsanız jantın da rengi kötüleşmeye başlıyor. Böyle olacak abi. Evet, olay budur. Bak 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 bak. Tam sinematiklik ya. Şimdi daha karanlık bir yere gitsek şu jantların da nasıl parladığını neonu göreceksiniz. Vallahi hayvan gibi araç oldu. Şimdi buna level üç parça takmaya değmez ama elimde level birler varsa buna takabilirim. Bir bakayım level bir parçalar elimde var mı? Evet, işte araç burada. Karanlık yerde tabii çok daha güzel duruyor o neonlar falan. on numara oldu. Şimdi bir parçalara bakayım. Engine level bir var. Transmission level bir var. Güzel abi. Bazı level birleri varmış. Tires da var. Brakes de var. İyi güzel, bunları takalım. Bir tek süspansiyonun level bir yok. O da olsaydı iyi olacaktı. Buralarda var mı diye bakıyorum. Neyse, süspansiyon yokmuş abi. Onu da sonra bir ara bulup takarım. Yani bu tarz bir araç yaptığınızda bunları da takmayı unutmayın. Ne yapıyor? yüz diyorum abi, kafayı yedim. Şuradan yüklüyoruz. Evet, engine level bir. Yani daha arabayı hızlandıracak bu. Ha gidip de buna drift kit takmaya gerek yok. Bu pro parçaları takın yani. Süspansiyonumuz yoktu. Transmisyon da level bir. Tires da level bir. Okey. Şimdi yani parça taktık. E, levelleri atmak için zaten chip tuning'e gitmemiz gerekiyor. Ama yine bu araç için ona değmez. Çünkü bu araçta asıl beklentimiz hız değil zaten. Bunun hayvanlığa baksanıza. Şu kenarlarına, sağına soluna. Yemin ediyorum tank gibi araç. Yani sonunda bunu da craft ettik. Oyunda craft edilebilir tek araç, olma ihtimali zor ve pahalı olan. Hani nereden baksan on tane yapsanız bir tane adam akıllı craft olur yüzde on şansla. Normalde dört beş milyon dolar harcamanız lazım. Ben şansıma tek seferde craft ettim. Sizin şansınız bu kadar yaver gitmeyebilir. Haberiniz olsun. Siz de eğer denerseniz inşallah tek seferde benim gibi craft edersiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.